Bilal dedi bana Rüyamda Yo yo Rüya değildi Gerçekti Uyuyordum Bu yataktaydım Onun sesini duydum Uyandım Aman Allah'ım Onun mübarek sesi Bilal diyordu Bilal Ona doğru yürüdüm Bir yere geldim Sonsuz bir beyazlık. Baktım oradaydı ama yüzü gülmüyordu. Dargın gibiydi. Efendimiz Bilal dedi. Ben sana dargınım. Beni çok üzdün Bilal dedi bana hiç söylemediği sözü söyledi. Bana hiç bakmadığı gibi baktı. Sana dargınım dedi. Aman Allah'ım. O anda çöktüm, yıkıldım. Ama efendim, niye dönüyorsunuz yüzünüzü? Niye bakmıyorsunuz bana? Niye sultan? Niye? Bunu bir de soruyor musun bana dedi efendim. Bunu nasıl sorarsın bana? <laughs> Sonra bir yeri gösterdi. Baktım. Kardeşim Süheyl ve Cafer. Peygamberimizin yanında duruyordu. Peygamberimiz onları gösterdi. Dedi ki, ey Bilal, sana onlarla seslendim duymadın. Onların diliyle seslendim, kulak asmadın. İnat ettim Bilal. Çok inat ettin dedi. Hayır efendim, inat değil, inat değil. Sus dedi bana, bir süre sustu. Öylece baktı. Sonra yaklaştı bana. Gözlerimin içine baktı. Bilal dedi. Bilal, Bilal niye beni üzüyorsun? Sizi üzmek mi efendim? Ölürüm yine sizi üzmek istemem. Ben sizi üzeceğime taş olayım daha iyi. O mübarek elini uzattı elime. Ayağa kaldırdı beni. Sonra bana ileriyi gösterdi. Orada Medine şehri vardı. Sonra bana döndü. Seni orada bekliyorum. Gel de ezan oku.